Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben yine sizler için yaklaşık 20'ye yakın maç çıkarttım. Cumartesi maçları için. İnşallah sizleri kazandıracağız. Biliyorsunuz ben böyle büyük büyük yani büyük liglere önem veren biri değilim. O liglerde çoğunlukla hep şike döndüğü için ben normal ikincilik maçlarıyla, amatör ligi maçlarıyla sizlere üst maçları aradım ve buldum. Bunların içinden seçin, oynayın diye araştırın, bakın. İnşallah bulursunuz, kazanırsınız. Yani 10 20'ye yakın maç vermişim. İçinden 4 tane 5 tanesini bulursunuz inşallah. Tabi bazen de olmuyor, denk de gelmiyor. Şansınız olursa kazanırsınız. Yani ben şimdi 19 tane maç verdim burada, 19'da gelecek diye bir şey yok yani. Ama ben tahmin ediyorum en kötüsünden 15'i gelir. En kötüsünden. Şimdi maçlarımıza bir göz geçirelim. İlk maçımız Rhein Lake Memmingen karşılaşması. Bu karşılaşmaya bakıyoruz. Oranlarına bakıyoruz. 1.85. Ben 1.85 oran gördüğüm zaman hemen üstü yapıştırırım hiç korkmadan. 2.5 üst 1.60. 2.5 üst 1.60 gözüküyor arkadaşlar. Evet, maçlarına bakalım arkadaşlar bunların. Bir maç gözüküyor. Deplasmana bakıyoruz Memmingen'e. O da iki maç gözüküyor. Ama fazla maç yaptığını biliyorum takımların. Puan durumuna bakıyorum. 22 karşılaşma gözüküyor. Karşılaşmalara bakıyoruz. 24-60 40 yemiş Rhein-Lake. Memmingen'de 17-60 28 gol yemiş. Ben bu maçı sizler için üst olarak düşündüm. Bu birinci karşılaşmamızdı. İkinci karşılaşmamız Danimarka 2. liginden Kufum Roskilde Brønshøj karşılaşması. Bu karşılaşmayı da sizin için üst olarak buldum. Şimdi karşılaşmalara bakacağız.
Görüyorsunuz. Son 4 maçları çoğu hepsi üst bitmiş. İkisi de zaten birbirine yakın 1-1, 2-0 olarak bitmiş maçlar. Diğer takıma bakalım. Braunschweig'a. Bu da aynı. Son maçı 1-1 bitmiş ama çoğu maçı hep üst bitmiş. İki tane maçı alt bitmiş. 1-0 Roskilde'ye yenilmiş. Puan durumuna bakalım. 6 maçta 12 atmış, 13 gol yemiş. 25 gol yapıyor arkadaşlar. 3'e bölsen 15 gol, 25 gol. Yaklaşık 4 gol maç başına. Burada da 21 gol olmuş. Yani bunda da yaklaşık 4 gol. Karşılaşmayı biz üst olarak düşündük. 1.80 üstüne bakalım. Üstü de 1.50 gözüküyor. Tabii ki güzel bir oran. Bence erkenden oynayın ki oranlar düşmesin. Tabii ki bazen yükseldiği anlar da oluyor da. Üçüncü karşılaşma olaraktan da Skolding Rosenheim karşılaşması. Bu karşılaşmaya bakıyoruz. Oran 1.75, 1.85, 1.75. Ben sizlere her zaman söylüyorum. 1.85, 1.75 gördüğünüz zaman ben her zaman üstü çekerim. Tabii ki maçlarına göre, yani liglerine göre değişiyor. Biliyorsunuz ikinci liglerde çok gol oluyor. Bu yüzden ben zaten ikinci ligleri seçiyorum. Üçüncü ligleri, amatör bölgesel ligleri. Puan durumundan bir bakalım. 28 60 40 42 gol yemiş Skolding Heim. Rosenheim 28 60 52 gol yemiş. Yani atamıyorlarsa bile yani maç başına 1,5 gol bile olmuş yani. Üst olmayacak diye bir şey yok karşılaşmada. Üstüne bakıyoruz arkadaşlar. 1.45. Sevdiğim bir oran. Denenebilir. Güzel bir oran. Dördüncü olarak da Hoffenheim Amatör, Freiburg Amatör. Bu karşılaşmayı buldum sizler için.
Puan durumundan girelim önce. 20-66 gol yemiş. 6 maçta Freiburg 26 gol. 6 kere 4 24 oluyor arkadaşlar maç başına. Deplasmana bakıyoruz. Deplasman da en altta 6-60 14 gol yemiş. Yani ev sahibi bir tane destek verirse bu maç neden üst çıkmasın arkadaşlar? Üste bakıyoruz. Üst 1.35 çıkmış. Güzel bir oran. Yani güzel, iyi para atacak olanlar için olabilecek bir oran. Beşinci karşılaşma olarak Fortuna 2, yani Fortuna Amatör Wiedenbrück karşılaşması. Oranlara birinci gene puan durumundan gidelim. Fortuna Köln 14-63 gol yemiş. Ne yapıyor? 6 maçta 17 gol. 3'e bölsek 3 gol düşüyor, yetiyor. Wiedenbrück 16 gol olmuş. Bu da yaklaşık üste yakın duruyor. Oranlara bakıyoruz. Üstün oranına 1.40 çıkmış. Normal maçın oranına bakalım. 1.75. Bak dediğim gibi bu oranlar çoğunlukla üst çıkıyor arkadaşlar. 1.75, 1.85'i takip edin. Üst çıkıyor. Bunların attığına yediklerine bakalım. Son karşılaşması ikisi de 0-0 bitmiş. Tabii ki hepsi de her zaman da 0-0 bitecek diye bir şey yok. Fortuna'ya bakıyoruz. Bu da bayağı bir yakın gözüküyor. Üstte. Diğer karşılaşmaya geçelim. Fortuna Köln Essen. Fortuna Köln Essen. Belki Fortuna Köln'ü geçen seneden hatırlayan vardır. Essen de bundan önceki yıllarda oynamıştı. 3. Ligde. Bu takımları ben biliyorum. Fortuna Köln de bu sene burada iyi yüklenmeye başladı. İyi gol atmaya başladı. 6 maçta 12 gol atmış. Maç başına 2 gol düşüyor. Bir de yemiş yani. 3 gola yakın işte. Essen de aynı durumda. 15 gol olmuş maç başına. Toplam 3 gola yakın duruyor. Orana bakıyoruz. 1.80 2.90 ev sahibine. Bu maça da üst diye düşündük.
Bakıyoruz. Üstüne bakalım arkadaşlar. 2.5 üstü 1.67. Bakın ben size her zaman için dediğim bir şey vardı. Orandan korkmayın arkadaşlar. Yüksek orandan korkmayın. Bunların maçlarına bakalım arkadaşlar. Son maçında 1-0 yenmiş Essen deplasmanda. Essen 2-0'la geçmiş. 3-0 3-2. Diğer Fortuna Köln'e bakalım. Bu da son iki maçı alt bitmiş. 3 maçı üst bitmiş. Yani üst çıkmayacak diye bir şey yok arkadaşlar. Korkmayın diyorum. İlla bu maçı oynayın demiyorum ben size tabii ki. Diğer karşılaşmamız Dalum Holstebro. Bu da Danimarka 2. liginden takımın. Puan durumundan giriyoruz arkadaşlar. Dalum 5.68 yemiş. Holstebro 9.60 11 gol yemiş. 20 gol yaklaşık oluyor. Danimarka 2. Ligi bilirsiniz. Çoğu geçen sene hep üst çıktığını biliyorum. Tabii ki bu sene ligler yeni başladı. Daha 6 olmuş. Olmayacak diye bir şey yok arkadaşlar. Bu maçı da üst olarak düşündük sizler için. Orana bakalım arkadaşlar. Ev sahibine 1.70 çıkmış. Deplasmana 2.95 çıkmış. Üste 1.50 çıkmış arkadaşlar. Dalum'un maçlarına bakalım. Son iki maçı 1-0 0-0 bitmiş. Osnabrück'e bakalım. Son 3 maçının bir tanesi alt bitmiş. Bu karşılaşmayı da tamamladık. Diğer karşılaşma olarak tabii kısaltılmış olarak yazmışlar. Skra, Skol, Ostroda karşılaşması. Bunu direkt girdiğiniz zaman bu biliyorum ben. Puan durumundan belli eder zaten şimdi. Evet, Polonya Ligi. Polonya 2. Ligi. Puan durumlarına bakalım. Attıklarına 8.66 gol yemiş 7 maçta. Skol Ostrada 11.69 yemiş.
Maçlarına bakalım arkadaşlar. Maçları yani üstte hep yakın yani. Üst olmuş, üste yakın hep. Olmayacak diye bir şey yok arkadaşlar. Diğer takıma bakalım. Son maçı 3-2 bitmiş. Son 3 maçı 1-0 bitmiş. Bu karşılaşmayı da üst olarak aldık size. 1.75 3 nokta alt üst bakıyoruz. 1.62. Biliyorsunuz daha 7 maç oynamış arkadaşlar. Az gol atmış, az yemiş diye korkmayın yani. Daha 6-7 maç oynanmış. Korkacak bir şey yok. Böyle maçlarda. Üst olmayacak diye bir şey yok. Diğer karşılaşma Swindon Wimbledon karşılaşması. Bu da İngiltere ikincilik, İngiltere birincilik hafta 5 diyor. Puan durumuna bakıyoruz. 8.68 gol yemiş. Swindon, Wimbledon 8.68 gol yemiş. 4 maçta arkadaşlar 16 gol. 4 kere her maç başına 4 gol düşüyor. Oynanan maçlara bakalım. Çoğunluğu üst bitmiş. Bir tanesi eksik. Swindon'a bakalım arkadaşlar. Bu da aynen. Hep üst bitmiş. Oranlara bakalım arkadaşlar. 1.67, 3.25 üste bakıyoruz. 1.65. Biliyorsunuz İngiltere liglerinde çok gol oluyor arkadaşlar. Orandan korkmayın. Her zaman bunu söylüyorum. Olmayacak diye bir şey yok. Oldham Morecambe karşılaşması. Bu takımın ikisi de zaten bol gollü maçları var. 5.67 yapmış, 12 gol. 4 maçta 12 gol. 3 gol düşüyor takım başı, gol başı, maç başına. Oldham Athletic Oldum da 5.60 10 gol yemiş. 15 gol düşüyor. Yani 3, o da 4 gola yakın düşüyor. Morecambe'ye bakıyoruz. Attığına yediğine. Hepsi üst bitmiş bir maç dışında. Oldum'a bakıyoruz. Oldum. Bu da çoğunlukla üst bitmiş bir maç dışında. %80 ile oynuyor. %80, 75 ile oynuyor. 3-3 son maçı 3-3 bitmiş arkadaşlar. Oldum. Biliyorsunuz Colchester tahminimde 3-0 mı 3-1 öndeyken 3-3'e getirdi Oldum karşılaşmayı. Bromley Torquay karşılaşması. Bu da Ulusal Lig, İngiltere Ulusal Ligi karşılaşması. Bromley bir maçta 4.61 yemiş. Torquay iki maçta 2.62 yemiş. Bu karşılaşmayı da sizler için üst düşündüm. Şimdi Torquay'a bakalım deplasman takımına nasıl oynamış. 1-0. Ersterling'e 2-1 mağlup olmuşlar. Diğer takıma bakalım. Bromley'e. Bromley bir maçı iptal olmuş. Tek maçı 4-1 ile geçmiş. Bunun için üst düşünüyoruz bu takımın maçı. Ev sahibi 1.70 gözüküyor. Ve üstüne de 1.55 çıkmış arkadaşlar. Gelecek bir maç diyorum ben. Diğer karşılaşmamız Chester Leamington karşılaşması. Bu karşılaşmayı da sizin için üst olarak düşündük. Tek karşılaşma görüyorum 4-0 Leamington. Chester'ı görüyoruz. 1-2. İkisi de kırmızı kart yemişler. Bu da üst çıkmış. Bu karşılaşmayı da üst olarak düşündük sizler için. Orana bakıyoruz. 1.20. Ben Chester'ı iyi bilirim. Ulusal ligde oynamış bir takım. Ben tek başına bile bu maçı üst yapacağına inanıyorum. Üste bakıyoruz. 1.40. Oynayın derim. Denenebilecek bir maç. 1 veya üst. 1 veya 1.5 üst deneyebilirsiniz. Blackley Curzon Aston takımı karşılaşması.
Oranlardan gidelim. Ev sahibi 1.60, 3.60. Arkadaşlar biliyor musunuz? 1.60, 3.60 gördüğüm zaman yani her zaman kaçtı. Ev sahibine 1 vereceğim zaman en çok korktuğum olan 1.60. Çok tehlikeli bir oran arkadaşlar. 1.60'a 3, 10, 3.60. Her zaman için bunda 1 vereceğim zaman uzak durun. Çok tehlikeli. Ben hemen böyle bir karşılaşmada deplasmanın gol attığını çoğu zaman görmüşümdür böyle maçlarda. Ya berabere bitiyor ya deplasman kazanıyor böyle karşılaşmalarda. Yarın bu karşılaşmanın ne olduğunu göreceğiz. Şöyle bir bakalım maçlarına. 1-1 bitmiş Alfreton'da. Zaten ilk yarısı 1-1 bitti. Maç öyle bitti. Biliyor musunuz ben sadece bu karşılaşmadan yaptım. Blacklay'a bakalım. Telford'a 3-1 mağlup, 3-0 mağlup olmuş. Yani böyle bir şey beklemiyordum. Blackley normalde iyi bir takım. Geçen sene ben bildiğimize göre. Ben bu hafta telafi edeceğini düşünüyorum burada. Ama en gıcık aldığım oranlar çıkmış. Ya yenebilir de yenemeyecek diye bir şey yok arkadaşlar. Yenebilir de yani. Bu an durumda zaten tek maç oynamışlardı biliyorsunuz. 1.61 yemiş. Diğer takım da 3-0 mağlup olmuştu. Blyth Telford karşılaşması. Blyth Telford. Telford'u da çok takip ettiğim bir takım. 3-0'la geçmişti az önceki gösterdiğim karşılaşmayı. Takımı yenmişlerdi. Şuradan bakalım kimi yenmişti. Evet. Bletchley'i yenmişler. 3-0'la geçmişler. Blyth tahminimle 4-0 mı kaybetmişti? Evet. Gusuley'e 4-0 mağlup olmuş. Gusuley 4-0 mağlup olmuş. Doğrudur. Bu karşılaşmayı da sizler için üst düşündük. Oranına bakalım arkadaşlar. Deplasmana 1.55 çıkmış. Bence erken bir düşük oran. 1.55 üstten yani yöneldik daha iyi. En kolayı budur. Deplasmana verilen 1.55 bence çok erken. Yanlış bir şey. İnsanların gözlerini boyuyorlar. Düşük oran bu takım yener diye. Hemen birden yenecek diye bir şey yok. Daha bu ikinci hafta arkadaşlar. Dikkat edin. Üst seçeneği daha iyi gözüküyor. Evet arkadaşlar. Diğer karşılaşmamız Pardon.
Spennymoor karşılaşması. Bu maça bakalım arkadaşlar. 2-1, Alfreton 1-1. Tek maç oynadı zaten biliyorsunuz bu karşılaşma için. Yani değerlendirmeye girmeye gerek yok, zaten bir maç oynamışlar. Her şey burada gözüküyor. Birer 1-1 bitmiş. Diğer maçlar 2-1 bitmiş. Bu maçın da üstü olacağını düşünüyoruz sizler için. Tabii ki ev sahibine 2 oran çıkmış. Üste bakacağız arkadaşlar. Üstte de 1.55 oran çıkmış. Ben geçen seferki paylaştığımda demiştim. Zaman gelecek, bu oranlar 1.55'te olanları zor göreceksiniz. 1.35, 1.40. Çok düşecek çünkü bu maç bu liglerde çok gol oluyor arkadaşlar. Şimdiden oynayın derim. Kış gelmeden bütün ülkelerde. Şimdi her zaman için ilk maçlarda kazanırsanız kazanırsınız. Bundan sonra kış geldiği zaman biraz gol atmak biraz zorlanıyor. Diğer karşılaşmaya bakalım. Tomritge Hungerford karşılaşması. Tomritge'yi biliyorsunuz. Geçen hafta 2-0. Yani kırmızı kartlar diğer takıma 2-0'la geçti arkadaşlar. Yani biz bu 4 maç verdiydik geçen hafta. Sadece bu maçtan yattık. Ev sahibi bir gol atamadı bu takıma. Bir gol yani. Ya düşünün yani. Tomritge deplasmanda 2-0'la geçti o maçı. Biz bu karşılaşmayı üst olarak düşünüyoruz. Öbürü de 3-0'la geçmiş kendi sahasında. Orana bakalım arkadaşlar. 1.75. Bakın size gösterdiğim olan 1.75. Bu da üst çıkarabilecek bir karşılaşma. Üstüne bakıyoruz. 1.50 arkadaşlar. 1.50 gösteriyor. Aşağıya girmeye gerek yok. Sadece biz 2.5 üstü oynadığımız için aşağıda bakmaya gerek yok. Tabii ki kendi 2.5 üstünden daha da yukarı oynamak isteyen varsa zaten iddia kendisi gösteriyor zaten aşağısını. Bu karşılaşmayı da üst olarak düşünüyoruz. Diğer karşılaşma olarak da Havant Maidstone United karşılaşması.
Bu karşılaşma Havant tahmin ediyorum geçen hafta maç yapmadı. Boş geçti. Maidstone'da 2-1 ile geçti kendi sahasında kazandı. Havant maç yapmamıştı. Havant'ı ben geçen seneden çok iyi hatırlıyorum. 46 maç oynuyor bunlar. Tahminim de bunların 30'un üzerinde maçlar hep üst bittiğinden eminim. Hep üst bitiyor Havant. Oranlara bakalım arkadaşlar. 1.60, 3.30. Deplasmanın gol atacağını düşünüyorum burada. Havant'la karşılık verecektir. Bu karşılaşmayı üst olarak düşünüyoruz arkadaşlar. 1.60. Şimdi bu ikinci karşılaşma olsaydı burada 1.60 çıkmazdı arkadaşlar. En fazla 1.55, 1.50 çıkardı. Ben bu maçın üstü olacağını düşünüyorum. Bu da Galler Ligi'nden Bala Aberystwyth. Acayip bir isimleri var. Maça girelim. Biliyorsunuz bunlar da başlayalı tahmin ediyorum 5-6 hafta oldu. 12-60 10 gol yemiş 6 maçta. 22 gol oluyor. Bala 9-65 gol yemiş. Bakın arkadaşlar aldanmayın. Bu takım 7 maç yapmış. Bu takım 4 maç yapmış. Bala Town çünkü iyi bir takım biliyorum. Ben tek başına bile bu takımı 3 tane atacağını düşünüyorum yani. Bakmayın artı olduğuna. Abertis takımı Bala Town kadar iyi değil. Bu yukarıya zorlayacak bir takımlardan birisidir. Bala. Gördüğünüz gibi 4 maç yapmış zaten. Oranlara bakalım arkadaşlar. Bala Town'a 1.15 çıkmış. Deplasmana 6.50 çıkmış. Üste bakıyoruz. 2.5 üstüne 1.30. Ben tek sadece kendisinin bile 3 tane atacağına inanıyorum bu takımın. Onu da üst olarak düşünüyoruz. Almere City Roda karşılaşması. Biliyoruz Hollanda 2. Liginde en çok gol atan takımlardan ikisi karşı karşıya. Puan durumuna bakıyoruz. 12.64 yemiş, 15.68 gol yemiş. En çok gol atabilen takımlardan geliyor bunlar arka arkaya. Tabii ki birincisi Cambuur da yani. Cambuur karşılaşması ama ben bu karşılaşmanın da üst olacağını düşünüyorum. Son maçlarına bakalım arkadaşlar. Hepsi üst bitmiş bir maç dışında. Zaten tanıyorsunuz zaten bunları.
Bu da geçen hafta 2-0'la geçmiş Almere. Öbür hafta 1-0 bitmiş. 3-0, 4-6. Bu maçın da üstü olacağını düşünüyoruz. Üstün oranı tahmin edeyim 1.35 miydi? 1.40 mıydı? Üste bakalım. 1.40 çıkmış. Evet arkadaşlar. Maçlarımız bu kadar. Gördünüz. Maçlara bakın arkadaşlar. İşlerinden seçin. 3 oynayın, 4 oynayın, 5 oynayın. 6'ya kadar oynayın yani. Niye olmayacak diye bir şey yok. Ben 13 tane karşılaşmayı bile tutturdum ben. 13 karşılaşma. Elimde kupon olsaydı tabii ki gösterdik. Çünkü onun şeyden iddaa bayiden oynadığımız parasını aldığımız için çok daha iyi hatırlıyorum. 13 tane maç tutturdum. Zaman gelecek size milyonerden tutturduğum karşılaşmaları da gösteririm. Buradan. Benim şimdi diyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İnşallah kuponlarınız tutar. Dediğim gibi oranlardan korkmayın arkadaşlar. Yüksek orandan korkmayın. Yatacaksak bile yüksek orandan yatalım arkadaşlar. 1.10, 1.15'ten yatmayalım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. İnşallah kazanırsınız. Siz kazanırsanız ben de sevinirim. Görüşmek üzere.